Türkiye Adalet Akademisi'ne hoş geldiniz. Bir millet, iki devlet şiarıyla birlikte yaşayan iki Türk dünyasının büyük devleti olan Türkiye ve Azerbaycan kardeşliğini bizim akademimizde ziyaret ederek bizlere gösterdiniz. Bunun için, ziyaretiniz için çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten iki ülkenin ilişkileri Karabağ zaferiyle taçlandı. Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan'ın kahramanlığı hem Azerbaycan'ı ne kadar mutlu, memnun etmişse Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm vatandaşlarını, ülkemizdeki Türkleri de çok ziyadesiyle memnun etti. Ee, Cenap Lider İlham Aliyev'in e, sözleri, beyanatları hepimize gurur verdi ve zafer e, gerçekten bizleri çok mutlu etti. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve İlham Aliyev arasında imzalanan e, Şuşa zirvesi sonucunda imzalanan Şuşa beyannamesiyle iki ülkenin ilişkileri zirveye ulaştı. Sizlerin bu ziyaretiyle de adalet alanında e, yapılan işbirliğinin daha da ileriye götürülmesine vesile olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. E, Türkiye Adalet Akademisi'ne ve Türkiye'ye hoş geldiniz. Biz Adalet Akademisi olarak e, gerçekten e, hem hakim adaylarının eğitimlerinden sorumluyuz ve Türkiye'deki yirmi beş bin e, hakim savcının meslek içi eğitimlerinden sorumluyuz. Tabii bizim e, bu eğitim birikimini de e, dost ve kardeş ülkelerle paylaştığımız bir e, yurt dışı eğitimler ayağımız da var. Gerçekten e, bizim burada ağırladığımız ülkeler arasında Türk devletlerinin yeri bambaşka, Türk devletlerinin içinde de Azerbaycan'ın yeri bambaşka. Çünkü biz tüm kardeş hukukçularımızla, hakim, savcı meslektaşlarımızla e, tercümansız yalın Türkçe ile konuşuyoruz. Bu bizim için çok gurur verici bir şey. Biz her dönem e, Azerbaycan Akademisi'nin hakim adaylarını da e, Türkiye'de ağırlıyoruz ve onlara e, burada bir hafta süreyle eğitim e, veriyoruz ve iki devletin e, kardeşliğini hukuk alanında da e, yeşermesine vesile oluyoruz. Geçtiğimiz yıllarda iki bin on dokuz yılında çalışmalarına başladığımız e, ve daha sonrasında iki bin yirmi iki Aralık ayında imzalanan mutabakat zaptıyla kurulan Türk Yargı Eğitim Ağı'nın Türkiye olarak geçtiğimiz yıl dönem başkanlığını yaptık. Hem kuruluş sürecinde hem de daha sonrasında dönem başkanlığımız döneminde bu çalışmayı çok önemsedik. Ve bu çalışma kapsamında geçtiğimiz yıl Türk devletlerinden gelen konuklarla Bursa'da bir siber suçlar çalıştayı gerçekleştirdik ve devamında ise Eylül-Ekim ayında da burada Ankara'da Uluslararası Türk Hukuk Tarihi Sempozyumu gerçekleştirdik. Sonrasında dönem başkanlığını e, Azerbaycan'a devrettik en yakın ülke olarak. Umarım önümüzdeki hafta Azerbaycan tarafından düzenlenen e, yargıda dijitalleşme konulu e, program Türk devletlerinin e, hakimlerinin, savcılarının katılımıyla çok üst düzey bir başarıyla e, gerçekleşeceğine inanıyorum. Biz Adalet Akademisi olarak her zaman e, iki ülkenin e, dostluğunu e, yargı alanında hakim savcılar arası, arasında da gerçekleşmesini arzuluyoruz. Bunun için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ziyaretiniz için çok teşekkür ediyorum Sayın Bakanım.
Çox sağ olun, təşəkkür edirəm. Mən də ilk növbədə dəvətiniz üçün qardaşımız Bakan Yılmaz bəyin bizi Türkiyəyə dəvət etdiyi üçün, Ədliyyə Bakanlığına dəvət etdiyi üçün və bu günlərdə bizə göstərdiyi misafirpərvərliyi üçün çox dərin təşəkkürümüzü bildiririk. Qeyd etdiyiniz kimi bizim iki dövlət, bir millət şüarı əsasında qurduğumuz işləri bugünə kimi uğurla həyata keçirmişik və bundan sonra da əminik ki, bu işlərimizi daha başarılı icra etmiş olacağıq. Bugün Ədliyyə Akademiyasında, Türkiyə Ədliyyə Akademiyasında olmağımızdan çox məmnunuq. Sizi artıq qapıdan belə bizi sıcaqlıqla qarşılamağınızdan çox ə, mütəəssirik və əminəm ki, bundan sonrakı da əməkdaşlığımız çox uğurlu, çox ə, gözəl olacaq və sizi də təbii ki, bütün burada olanları Bakıda ayın üçü ə, qarşılamaqdan, qonaq etməkdən çox ə, məmnunuq. Təşəkkür edirəm.